Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda sizlerle beraber 700 kupa shelly yapacağız. Bir sebebi ise 700 kupa shelly yapmanın şu anda ekranda zaten görüyorsunuzdur. Bir tane arkadaşım, takipçim demiş ki 700 kupa shelly yapar mısın? 1000 kupa da yaparsın kral. Ben de onun için arama arasında 1000 kupa shelly yapacağım. Yanlış, bu map'in ismi herhalde Ara Mağarası, yanlış hatırlamıyorsam. Videoyu sonuna kadar izleyin çünkü önemli taktikler vereceğim ara mağarasında Shelly'yi kasmanın. Şöyle önce köşe sağ üst ve sağ alt köşelerdeki bazen kutu veriyor. En az bir tane kutu veriyor. Şimdi sağ alt köşeye bakacağız kutu var mı diye. Yoktu herhalde yanlış görmediysem. O yüzden orayı hiç rastlamadım. Şurada bir tane El Primo var. Birinci taktik arkadaşlar, öncelikle ultinizi doldurmak. Adam öldürmek önce ön planda olmasın arkadaşlar. Önce ultinizi kasmanız lazım. Sonra benim olduğum yere gelmeniz lazım. Çünkü buraya en son gazlar geliyor. En son gazlar gelince de herkes içeride kaldığı için içeridekiler dövüşürken siz bu kenarda en az 5. olabiliyorsunuz. Şu anda 8 kişi var. Ultimin dolmasına da bayağı az kaldı. Şöyle ultimi alsam güzel olacak. Şu bulu satabilirim. Şöyle ultimi çekeceğim bula. Şöyle ultiyi yapıştıralım ve tekrar ultimiz doldu. Güzel oldu. Şimdi gazlar yaklaşınca üst kısımdaki ve yan kısımlardaki yerler kapanıyor. Bu benim olduğum yer ise en son kapanıyor. Şöyle birazdan göreceksiniz. Edgar'ın o tarafı kapandı diye içeriye doğru girmeye başladı. Şöyle Edgar'ı alabilir miyiz? Ultimi çektim. O da bana ultisini çekti. Çok az canım kaldı. Şöyle 3 kişi de kalmış. Şöyle sadece ben Edgar'ı gördüğümü zannediyor ama başı içeride olan kişi de Edgar'ı görüyor ve geldi. Şöyle ikinci mi olacağız? Gazlardan içeriye doğru girmeye çalışalım. Ve gördüğünüz gibi ikinci olduk ve 700 kupa shelly yapmış olduk. Şöyle sizlere de göstereyim. 702 kupa shelly yaptık. Bu tarz videoların gelmesi için abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi 702 kupa shelly yaptık. Bir kişi takipçimin isteği üzerine, sizin de istekleriniz varsa yazabilirsiniz. Görüşmek